1978 yılında Ali Değişmez tarafından Adana'da kurulan ALDE Kimya, Ali Değişmez Kimya Sanayi Yatırımlar A.Ş., Türkiye sanayisine sunduğu katkılarla sektöründe öncü bir hammadde tedarikçisi olarak yolculuğuna başladı. Kuruluşundan bu yana yurt içi ve yurt dışından tedarik ettiği hammaddelerle ülkemizdeki sanayi kuruluşlarına önemli bir kaynak sağlayan ALDE Kimya, geniş ürün yelpazesiyle bacası tüten her sanayi kuruluşunun yanında yer almaktadır. Gemi ve konteyner bazlı ithalatlarıyla dünya markalarının güvenilir tedarikçisi olan ALDE Kimya, sanayimizin gelişimine her aşamada katkı sunmaktadır. Son yıllarda yaptığı yatırımlar sayesinde üretim ve terminal kapasitesini artırarak Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarından biri olmayı başarmıştır. Bugün Türkiye genelinde 51 bin metrekare kapalı alan deposu ve 45 bin metreküp tank kapasitesiyle lojistik ağını genişletmekte ve 100'e yakın sevkiyat aracıyla müşterilerine zamanında güvenli ve kaliteli hizmet sunmaktadır.
1978 yılında Ali Değişmez tarafından temelleri atılmış olan ALDE Kimya, sanayinin güçlü tedarikçileri arasındadır. Ali Değişmez Kimya Sanayi Yatırımlar A.Ş., kendi araç filosu, güçlü öz kaynak yapısı ile Türkiye'nin her bölgesine hizmet etmektedir. Aynı zamanda çevreye ve insana duyarlı olan ALDE Kimya, Ali Değişmez Kimya Sanayi A.Ş., kendi enerjisini üreterek yeşil enerjiyi desteklemektedir.
ALDE Kimya'nın vizyonu, nitelikli kimya ürünleriyle çevreye ve yaşama saygılı, sürdürülebilir bir gelecek inşa etmektir. Mükemmelliyetçi yönetim yapısıyla müşteri memnuniyetini daima en üst seviyede tutan şirketimiz, her sabah ilk günkü heyecanla yaşamın her alanında katkıda bulunmaya devam ediyor. Hedefimiz, sanayiye verdiğimiz desteği artırarak geleceğin sanayisini inşa etmek ve tüm Türkiye'de hizmet vermeye devam etmektir.